Sevdiğiniz birini kaybettiniz mi ve şimdi onun ne yaşadığını düşünerek derin bir belirsizlik hissettiniz mi? Ruhun bu dünyayı terk ettikten sonra tam olarak ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Acaba bir şey hissediyor mu? Bizi duyabiliyor veya hatta bizi görebiliyor mu? Ölüm sonrası yaşamla ilgili bu sorular geçerli ve doğaldır. Çünkü yakın birini kaybettiğimizde kalbimizde sıklıkla ortaya çıkar. Ancak bir Müslüman olarak ölümden sonraki hayatta neler olduğunu açıklayan net ve rahatlatıcı öğretilere sahibiz. Bu öğretiler merakımızı yatıştırmamıza ve hayatın ve ölümün döngüsünü daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Bu videoda birlikte İslam öğretilerine göre ruhun ölüm sonrası yolculuğunun gizemlerine dalacağız. Ruhun bedeni terk ettikten sonra izlediği yolu, ahiretteki farklı aşamaları ve bu dünyadaki eylemlerimizin ahiretteki kaderimizi nasıl etkilediğini keşfedeceğiz. Ayrıca kaybettiğimiz sevdiklerimizin bu sürecin her aşamasında neler yaşadığını ve bizlerin hayatta olarak onlara dualarımızla nasıl yardımcı olabileceğimizi göreceğiz. Ancak ölüm sonrası hayatı anlamak, sadece kişisel bir merakı tatmin etmekten ibaret değildir. Aynı zamanda kendi kaderimizin gerçeğini daha iyi kavramamıza da olanak tanır. Hepimiz bir gün karşılaşmamız gereken kaçınılmaz bir kaderi taşıyoruz. Burada geçirdiğimiz her an, bizi büyük bir yolculuğa, gözlerimizi son bir kez kapattığımız o geri dönülemez geçişe yaklaştırır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Son nefesimizi verdiğimizde ne olacağı çok önemlidir. Peki, gözlerimizi son kez kapadığımızda gerçekten ne olur? Bir İslam'da ölüm gerçeği. Bir geçiş, son değil İslam'da ölüm. Kendisi bir son değil, başka bir gerçekliğe, bir dönüşüme geçiştir. Allah, Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi üç yüz seksen beşte her canlı ölümü tadacaktır diye hatırlatmaktadır. Ölüm, dünya hayatımızın sona erdiğini gösterir. Fakat bu, sonsuz ve ebedi bir hayata doğru atılan ilk adımdır. Ruh bedeni terk ettikten sonra, bizlerin çok az bildiği görünmeyen bir dünyaya adım atar. Bu dünya boşluk değildir. Ancak her ruhun amellerine göre yargılanacağı ve ödüllendirileceği kıyamet gününe giden bir aşamadır. İslam'da bedenle ruh arasındaki ayrılık, sessizlik ve boşluk değil, aksine sonsuzluğa bir geçiştir. İki kabirdeki ilk durak. Ahirete geçiş ruh bedenin terk ettiğinde, bir dünya kapanıp başka bir dünya açılır gibi bir şey olur.
Kabir, ruhun dünyevi dünyayı terk ettikten sonra ilk barınağı haline gelir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu anı çarpıcı bir şekilde tasvir etmiştir. Eğer ruh temizse, rahmet melekleri onu karşılar ve kokusu cennet kokusu gibi olur. Fakat Allah'a isyan içinde yaşamış olanlar için ruh, acı bir şekilde koparılır ve atmosfer acı kokusuyla dolar. Peygamberimiz, kabirin ya huzur ve rahatlık yeri ya da ıstırap yeri olduğunu öğretmiştir. Bu durum ruhun saflığına bağlıdır. Üç Kabir Sorgusu. Munkar ve Nekir defin işleminden sonra ruh kabirde bir sorguya çekilir. Munkar ve Nekir adlı iki melek, ölüye üç temel soru sorar. Rabbin kimdir? Dinim nedir? Bu adam hakkında ne söylüyorsun? Mümin için bu sorular kolayca yanıtlanır ve kabir genişler, ışıkla aydınlanır, cennetin nimetleri ve sevinçleri müjdelenir. Fakat inkarcı ya da günahkar biri için cevaplar zor olur ve kabir, işkence ve hemen cezalandırılma yerine dönüşür. Ruh, kabirin sıkıştığını hisseder. Bu da kıyamet günündeki sınavın bir ön tadımıdır. Dört Berzah. Kıyamet gününün beklenmesi, ölüm ile diriliş arasında ruh, Berzah adı verilen bir ara dünyada kalır. Kur'an-ı Kerim'de Berzah'ın dünya hayatı ile ebedi hayat arasında bir engel olarak tanımlandığı bu dünya, ruhların yargı gününü bekledikleri bir yerdir. Müminler için berzah, huzur ve sükunet içinde geçer, burada cennete dair vizyonlar görebilir ve dünyada yaşayan sevdikleriyle karşılaşabilirler. Ancak inkarcılar için berzah, ıstırap ve pişmanlık yeridir. Buradan dünyaya dönüp hatalarını düzeltme şansları yoktur. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin ruhlarının berzahta bir araya geldiğini, birbirlerini teselli ettiğini ve Allah ile buluşmaya hazırlandıklarını söylemiştir. Beş Hayatın Eylemleri. Ahiret için yatırım ölüm sonrası hayat, zorunlu bir kader değil, burada nasıl yaşadığımıza doğrudan bağlıdır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her eylemin ne kadar küçük olursa olsun önem taşıdığını öğretmiştir. Namazlarımız, sadakalarımız, başkalarına nasıl davrandığımız, tüm bunlar ahiretteki yerimizi belirler. Kur'an, ayetlerin okunması, düzenli ibadet ve iyi amellerin, kabir azabından ve cehennemden korunmamıza yardımcı olduğunu öğretmektedir. Her iyi eylem, sonsuzluğa giden yolumuzu aydınlatan bir ışıktır. Altı ölülerin aramızdaki varlığının işaretleri birçok kişi, ölülerin hala yaşayanlarla etkileşimde bulunup bulunamayacağını merak eder. İslam öğretilerine göre müminlerin ruhları, rüya, manevi ilhamlar veya işaretler şeklinde bizlere ziyarete gelebilirler. Onlar bizi görebilirler. Ancak biz onları göremeyiz.
Salihlerin ruhları mutluluk ve huzur içindeyken, kafirlerin ruhları acı çeker, aralarında görünmeyen bir perde vardır. Bazen bir ölü için yaptığımız bir dua ya da sadaka, onların acılarını hafifletebilir ve bu bizim onlara saygı gösterme şeklimiz olur. yedi Kıyamet Günü beklentisi. Diriliş Kıyamet Günü, yani Yavm al-Kıyama, İslam'da en önemli olaylardan biridir. Bugün de tüm ruhlar diriltilir ve yeryüzündeki amellerine göre yargılanır. Müminler ödüllerini alırken, diğerleri de ilahi adaletle yüzleşirler. Bugünü beklerken, ölülerin ruhları berzahta kalır ve neyle karşılaşacaklarını bilirler. Huzur veya ıstırap halleri, yeryüzünde nasıl bir yaşam sürdüklerine bağlıdır. sekiz Ahirete hazırlık. Eylemlerimizin ağırlığı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize ahirete hazırlanmanın önemini burada, dünyada nasıl yaşadığımıza göre şekillendiğini öğretmiştir. Her namaz, her sadaka, her güzel söz ruhumuzu rahatlatmak ve Allah'a yaklaşmak için bir araçtır. Örneğin, yatmadan önce Al-Mulk suresini okumak, kabir azabından korunmak için tavsiye edilen bir uygulamadır. Bu küçük günlük eylemler, ölümün karanlığında bir ışık olur ve ruhumuzu sonsuz huzura yönlendirir. Sonuç, düşünmek ve hareket etmek için bir çağrı ölüm, çoğu zaman kaçındığımız bir konudur. Ancak insanın kırılganlığını sürekli hatırlatan bir gerçektir. Geçen her gün bizi son kaderimize biraz daha yaklaştırır, ancak bu korku yaratmamalıdır. Aksine, bizleri İslam prensiplerine göre yaşamaya, gerçeği aramaya, dua etmeye ve iyi eylemleri gerçekleştirmeye teşvik etmelidir. Böylece Allah ile karşılaşmak için hazırlıklı oluruz. Ölüm için hazırlık, umutsuz bir görev değil, kendimize ve başkalarına karşı sevgi dolu bir eylemdir. Çünkü bu, anlam dolu ve alçak gönüllü bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Bir inanan olarak ahiretin gerçekliğini bilme şansımız var. Bu bilgi, burada nasıl yaşadığımızı düşünmemiz ve Peygamberimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem öğretilerini izleyerek görünmeyene doğru büyük yolculuğumuza hazırlanmamız için bizi motive etmelidir.